Minişler Seyahatte Part bir.
<sighs> Yine zor bir uçuş günü olacak sanırım. Gemiye bineyim. Gemi ne alaka ya? Öf, dün fazla fazla korsan filmi izletti bana çocuk. Kafam eridi resmen. Şurada buton vardı. Nerede o? Psst. Oldu. Bir geç kaldım. Ah, kaptan, e, kaptan uçağı açmış bile. Neyse. E, şuradan girelim bari. Tamamdır. E, acaba ilk yolcular kim? Yahu ne biçim kullanmak arabayı ya? Yolda gelene kadar midem kalktı. Bak çocuk orada kusuyor. Yok anne ya, ben araba kullanışından değil. Yolda şu kardeşim var ya. E, burnunu karıştırdı da o yüzden midem bulandı. Ne? Ya arada bir karıştırasım geliyor ya. İçeride ne olduğunu merak ediyorum. İçeri geçer misin lütfen? Tamam anneciğim. Aa. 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 Bura neresi ya? Ee, merhaba küçük adam, burası uçak. Uçak mı? Ben ben dolmuşa bindim sanıyordum. Ben yanlış bindim herhalde. Şuradan bir gideyim. Ben delikanlı. Adın nedir? Ee, e, neydi benim adım ya? Maymuş. Maymuş. Bin kere söyledim şunu sana ya. Ee, Maymuş benim adım. E, senin rezervasyonun var. Doğru gelmişsin. Şuraya otur lütfen. Evet tamam, doğru gelmişim. <laughs> İlk ben gideceğim. Geçeceğim. Sonra babanız geçecek. Çünkü elinde bavul var adamın. Tamam mı? Ya tamam anne, ne kızıyorsun? Ee, e, ne oldu? Niye düştün? İlk ben girebilmek için taklit yaptım. Ee, e, gel çapız. Öp, et. Sığmıyorum. Eh, tamamdır. Merhaba hostes abla. Merhaba. Merhaba. Hoş geldin. Hoş, hoş geldin. Hoş geldin. Yanlış söyledi. <laughs> Ben hoş bulduk diyeceğim. <laughs> Hoş bulduk. Ee, şey annemin yeri neresi? Neden? Sen kendi yerine otursana. Anne, e, sen söyler misin? Burası. <laughs> <clears throat> Kahve. Eğer benim yerime oturduysan. Ee, şey benim yerim neresi? Benim e, benim yerim neresi? Ee, söyler misiniz bana lütfen? Şey, e, senin yerin şurası. Hat pardon pardon. Senin adın kahveydi değil mi? Burası burası. Evet. Ee, ben en iyisi buraya oturayım. Ya maymuşun yanını. <clears throat> Benim yerime oturduysan geçemiyorum hostes hanım, biraz yardım eder misiniz? Tabii. Oldu. <clears throat> Ay beni de düşürdünüz hanımefendi. Neyse sizin yeriniz, sizin adınız neydi? Ben adımı anne diye kaydettirdim. Hah anne, <laughs> burası yeriniz. Hanımefendi gerçek adınız ne? Emma. Niye sordun ki? Hı. Tanıştığıma memnun oldum hanımefendi. Ben de Turta. Selamun aleyküm. Ben de elmalı turta. Ne haber? <clears throat> Michael, bunu yapmayı kes artık. Alay etme isimlerimizle. Bir daha benim ismimle alay edersen seni şuracıkta boğarım ha çocuğum. Tamam anne ya, ne dedim? Sizin yeriniz burası Michael Bey. Ah, çok rahatmış kız burası. Ah, sıra bende. Sen kusmayı bitirdikten sonra geleceksin değil mi? <coughs> Evet. <coughs> Ah, ah, geri düştüm. Ah, giremiyorum. Ah, girdim. Bu uçağın kapısını biraz büyütür müsünüz? Elbette hanımefendi, büyütürüz. Sizin istekleriniz bizim için önemli. Büyütsen iyi olur. Yoksa buraya vereceğim puanı beş yıldızdan iki yıldıza düşürürüm. Ona göre. Aa, hatta hiç yıldız bile vermem. Yani o kadar kötülerim size. Derim ki bura var ya berbat. Tamam hanımefendi. Buyurun size yerinizi alayım. Burası yeriniz. Teşekkür ederim. Annemi de düşürme bir daha. Çattık desene. Hanımefendi iyi misiniz? İyiyim iyiyim ya. Şey ayağım takıldı da sizin yüzünüzden değil. Benim çocuk işte. Giremiyorum. Ben sizi kurtarayım. Sonra devam ederiz.
İki saat sonra.
Sonunda kapıdan geçebildim ya. Çok teşekkür ederim size. Benim yerim neresiydi tam olarak? Burası. Anne! Beyefendi yardımcı olayım mı? Ah, ah, ah. Teşekkür ederim ya. Teşekkür ederim. Benim bel fıtığım var benim ya. Burada iki saat uğraşıyorum ya. Oh be. Şuraya oturayım ben de. Burası da benim yerim herhalde. Tek kalan yer orası. Bu ne ya? Ah, ne koydunuz bunun içine? Neyse.
Tamamdır. Bavulumuzu kaptan bölümüne koydum. Kaptanımız da birazdan gelip anons yapacak. Lütfen sakince bekleyelim. Evet. Sayın yolcularımız, öncelikle bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. İngiltere, Fransa, İtalya, Almanya gibi ülkelerimizde tur yapacağız. İyi keyifler dileriz. Her tur yaptığımızda bekleme saatimiz beş altı saat olacak. Bu zaman diliminde size tarihi yerleri gezdiren bir rehber tutacağız. Orada, orada tarihi yemekleri yiyeceksiniz. Ee, tekrar bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. İyi yolculuklar. Sayın yolcularımız, şimdi anonsumuz gelecek. Lütfen anonsta söylenenleri yapalım.
Sayın yolcularımız, lütfen uçağımıza bin, e, öncelikle bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen emniyet kemerlerinizi takınız. E, emniyet kemerlerinizin sağ tarafında ilk yardım e, ilk yardım e, güvenlik anahtarı bulunmaktadır. Hemen koltuğunuzun altında ise oksijen e, oksijen tüpleriniz bulunmaktadır. Lütfen tekrar dinleyiniz. Lütfen tekrar dinleyiniz. Lütfen tekrar.
A- a- anons mu? Zaten lütfen tekrar dinleyiniz ne ya? Ben şuraya bir bakayım. Tamamdır. E, anons tekrar gelecek arkadaşlar. Özür dileriz. Yanlış kişi. Bir e, şey küçük bir çocuk varmış ön koltukta. Onu çıkarttık. Kaptanın çocuğu. O yapmış anonsu. Benzetmeye falan çalışmış ama zaten sonunda bocaladı. Neyse tekrar deneyelim lütfen. Anons butonuna basayım ben de. Heh, tamamdır. Sayın yolcularımız, lütfen koltuklarınızda bulunan emniyet kemerlerinizi takınız. Daha sonra koltuğunuzun sağ tarafında bulunan oksijen maskelerinizi ve e, sağ, koltuğunuzun sol tarafında bulunan can güvenlik simitlerinizi takınız. Hepinize iyi yolculuklar dileriz. Evet, anonsu duydunuz. Lütfen kemerlerimizi takalım arkadaşlar. Birazdan yemek servisimiz de başlayacak. Ay, acaba ne var yemekte? Eğer yemek kötüyse ben buraya bir yıldız veririm. Aba. Yani öyle böyle değil. Klişe bir mekan derim. Bir yıldız veririm. Yani ona göre getirin yemeklerinizi lütfen. Tamam. Gideyim. Ah, şu hostes tabağı hala bana kekimi getirmedi. Aa, arkadaşlar burası çok sıcak değil mi? Sen gel bakayım buraya. Aa, affedersiniz sayın yolcularımız. Kusura bakmayın, çocukluk işte.
Güzelce. Ee, evet yolcularımız. Evet sayın yolcularımız. Yiyecek içecek servisimiz başlamıştır. Ee, şey. Kızım burada e, balık mıydı? Balık var mı? Hah. Var efendim, tabii ki de var. Buyurun. Teşekkür. Beni uçaktan havuz bölümüne düş. Allah'tan top havuzuymuş da ıslanmadım. Ee, neyse efendim, kusura bakmayın. Şey, ben popcorn istiyorum ama çerez tadında popcorn olsun. Buyurun hanımefendi. Oha, böyle bir şey var mı? on yıldız, on yıldız, on yıldız. Crash, crash, crash. O ne demek ya? Neyse. Ya baba, çerezimi de göz diktin ha. <sighs> Evet, siz ne istersiniz? Kemik var mı? Var efendim, tabii ki de var. Buyurun. Ben ee, ben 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 muz severim. Muz yoksa elma severim. Elma yoksa güveç. Tamam, elmamız var. Buyurun. Hem de iki tane. Vay vay vay, çok teşekkür ederim yahu. Canım da çok elma çekmiş. Yeah. Sen burnunu karıştırsana. Sen burnunu karıştırsana. Ya <coughs> demeyin öyle. Midem kalkıyor. <coughs> Allah'tan çöpe kustu. Evet. Efendim, siz bir şey ister miydiniz? Ee, şey ben e, but istiyorum. But var mıdır? Var e, efendim. Tabii, buyurun. Ee, ben şey istiyordum. Adını unuttum ya. Böyle diyet kola mıydı? O tarz bir içecek vardı ya. Diyet kola ve kurabiye. Buyurun efendim. Kurabiyeniz bu. Diyet kolanız da tam olarak bu olması gerekiyor değil mi? Ha, evet evet bu. Teşekkür ederim. Aha, şey. Siz ne istersiniz? Ya ben kemik güveç istiyorum. Kemik güveç. Yani tavuk kemikli olsun. Buyurun. Yanında varsa meyve suyu. Var efendim. Portakal var, olur mu? Olur olur. Hı, tamamdır. Sayın yolcularımız, uçağımız kasa- kazaya doğru gidiyor. Ne yapacağız? Lütfen kemerlerinizi takın. Dırı dırı. Şaralop. Merhaba arkadaşlar. Ee, videomuzun devamı ikinci bölümde sergilenecek. Bizi izlediğiniz ve tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Ayrıca videomuzu beğenmeyi, yani daha doğrusu like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
He, bir de yüz like gelirse sergilenecektir. <laughs>
O benim iç sesim miydi? Neyse arkadaşlar, duydunuz. Hoşça kalın.